Geçtiğimiz hafta Çapkın'da. Alev, bir şey soracağım. Eğer ben uçağımı yaksaydım beni affeder miydin?
Yakmazdın ki. Dilin tersini söylemeye çalışsa da sen hala uçağını nasıl kurtaracağının peşindesin.
Ne olan? Kadının arkasına mı saklanıyorsun? Cins! Lan yeminimi bozdurttun lan bana!
Sen beni seviyor musun Kiraz?
Tabii ki seviyorum.
E o zaman bırak abinin yüzüne haykırmama izin ver ya. Kiraz'ı seviyorum, onunla evlenmek istiyorum diye.
Evlenmek istiyorum diye mi?
Evet.
O dükkan benimdir, benim kalacak.
Bir dakika, orada dur abi. Biz böyle bir şey yapmana müsaade etmeyeceğiz.
Kardeşim benim yüzümden iyileşemedi. Muhakkak o parayı kazanıp kardeşimi ameliyat ettirmem lazım. Yoksa içim rahat etmeyecek usta.
Ah be abi. Ah be abi. Anne biz Kiraz'ı istemeye gideceğiz.
Hadi oradan sen de.
Ya anne bir kez olsun itiraz etme şuna ya. Vallahi delirteceksin beni ya.
Kaç kere dedim bu masaya vurma diye sana ha?
Ay vallahi delirttin beni anne. Ay delirttin, çürüttün beni kadın. Vallahi daralıyorum ya.
Sana şunları vurma masaya demedim mi ben?
Vuruyorum anne, vuruyorum.
Ne istiyorsun bizden? Eğer içki parası için geldiysen hiç paramız yok.
Şey, sadece sizleri görmek için geldim buraya.
Bak Hakkı Bey, biz kızımla yeni bir hayat kurduk. Geçmişi unutmaya çalışıyoruz. Bizim hayatımıza tekrar böyle girmeye hiç hakkın yok.
Rahatsız ettim. Özür dilerim.
Papatya gibisin beyaz ve ince, eziliyor ruhum seni görünce. İsmin dudaklarımı yakıyor neden? Nedir bu çektiğim senin elinden?
Koçero, ben iddiadan vazgeçiyorum. Uçak senindir. Sen kazandın.
Çapkın efendi dün akşam kuyruğunu kıstırmış bana geldi. Dedi ki, abi dedi, ben iddiayı kaybettim dedi. Uçak senindir dedi.
Motor, yalan söylüyor.
Külliyen yalan abi ya.
İspatı kolay aslanım. Akşam hep beraber meyhanede buluşacağız. Oradan da hep beraber hangara gideceğiz.
Hangarda da uçağı cayır cayır yakacağız. <laughs>
Murat!
Kösük?
Canım.
Senin Cüneyt'i görmeye hakkın yok.
Abla, Cüneyt'in abisi olarak onu istediğim zaman görmeye hakkım var, tamam mı? Karışamazsın.
Abisi olarak ha? Cüneyt'ciğim, senin abin babamız öldüğünde...
Abla lütfen.
Hakkı Cemal. Hakkı Cemal. Hakkı Cemal.
Alo Cengiz? Ne? E, tamam tamam. Ben hemen arıyorum.
Ne oldu?
Hakkı Cemal intihar etmiş.
Aa!
Ablamın söyledikleri doğru mu abi?
Doğru.
Bunu bize neden yaptın abi? Neden? Artık seni görmek istemiyorum.